Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. dört günlük sıkı bir çalışmanın ardından, ama öyle böyle değil, gerçekten sıkı bir çalışmanın ardından az sonra anlatacağım. Elyaf kaplama işi de bitti. Yani benim kafamda böyle e, nasıl diyeyim, tedirgin olduğum, acaba nasıl yaparız diye böyle gece gündüz kafa yorduğum bir etap daha böylece tamamlanmış oldu. Her iki tarafı da, hem bu tarafı hem diğer tarafı da dört yüz ellilik Biaxial dediğimiz, dur bakayım şöyle yerdeki parçalardan göstereyim size. Şöyle görebilecek misiniz? Biaxial dediğimiz elyafla kapladık. Her bir katman dört yüz elli gram. Şimdi genişliği yüz yirmi yedi santim olan elyaf rulosunu düşünün. Perde gibi yukarıdan aşağı indirdik. Şurası mesela bir perde. İlk katmanı bu şekilde birbirine yaklaştıra, uçlarını değdire değdire, armuz armuza getirerek fazla da üst üste bindirmeden bir sırayı geçiyoruz. E başlangıcını da mesela bu katı yapacaksak şöyle bir şerit, omurganın sekiz on santim diğer tarafından başlatıp bu katı yapıyoruz. Bir kat bu şekilde dizildikten sonra bu katları ortalayacak şekilde ikinci katlar tam birleşim yerlerini ortalayacak şekilde ikinci katlar da çekildi. Böylece hem elyafın üst üste binmesi, şişkinlik, potluk yapması engellenmiş oldu. Hem de katmanların düzgün bir şekilde kaplanması sağlandı. Şimdi şu birleşim yerleri böyle uç uça eklendi dedim ya, fazla da birbirinin üstüne bindirmeden. Dolayısıyla elyafın kenarlarındaki tüycükler epoksiyle kuruyunca biraz böyle elinizi gezdirdiğinizde ele gelecek şekilde oluyordu. Dolayısıyla ne yaptık? İlk katı yaptıktan sonra şöyle bir zımpara ayarladık. Şöyle kendi icadımız, kendi imalatımız. Bununla bu birleşim yerini şöyle bir düzledik. Ondan sonra şöyle küçük el spatulasıyla küçük bir teneke parçası macun kıvamına getirip yoğunlaştırıp bu birleşim yerlerine çektik. Kurumasını bekledik. Yani zımparaya gelecek kadar kurumasını bekledik. Ondan sonra bununla bir daha geçtik üstünden. Yani birleşim yerlerini bir sonraki kat için pürüzsüz bir şekilde, tam düzleyecek şekilde alıştırmış olduk. Şurası ikinci katın parçası.
İlk katın birleşim yeri şurada. Böyle elimi sürdüğümde şu an en ufak bir pürüz, yükselti vesaire gelmiyor. Bu önemli. Bunları detaylı anlatacağım ki bu işlere kalkışan arkadaşları elinde bizim uygulamamızdan gelen bir tecrübe kalsın istediğimden. Belki o arkadaşlara bir faydası dokunur diye. Bunun yanında tabii bu tekneyi nasıl yaptığımızı merak eden arkadaşlar da var. Onlara da detaylı anlatmak istiyorum. Şöyle küçük rulolar paket olarak satılıyor. Böyle bol bol paketler aldık. on ikilik paketler. Çünkü bu rulolardan çok telef ettik. Çok ziyan ettik diyeyim. Ama öyle de olması gerekiyordu. Bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Epoksiye batırıp öncelikle uygulayacağınız, elyaf uygulayacağımız yeri ıslattık epoksiyle. Ondan sonra daha öncesinde tabii elyafın kesmemiz gereken, sağını solunu düzeltmemiz gereken yerleri olur diye bununla ıslatmadan önce elyafı hazırladık önce. Sonra elyafı kenara aldık. Ölçüsü hazırlanmış, boyuna vesaire ayarlanmış bir şekilde. Ondan sonra ıslattık epoksiyle. Elyafı getirip üzerine koyduk. Güzelce elimizle yoklayarak, tabii eldiven takarak elimize, yoklayarak elyafı tam yapıştırdık. Ondan sonra tekrar bu ruloyla ıslata ıslata elyafın üzerine bu sefer ıslattık. Elyaf ne oldu? Hem alttan hem üstten epoksiyle iyice doyurulmuş oldu. Bunun ardından şu tırtır denilen bir alet var. Tırtır da herhalde bu çalışırken tırtır tırtır diye ses yapıyor. Şu. Ondan tırtır diyoruz. Şöyle alüminyum bir parça. Alüminyum bir rulo. Epoksiyi yiyen alttan ve üstten epoksi ile ıslanan elyafın içinde altında kalabilecek hava kabarcıklarını yok etmek için kullanılıyor. Bununla bu şekilde güzelce elyafı eziyoruz. Yani tam arasında hava kabarcığı kalmayacak şekilde yüzeye yapıştırmış oluyoruz bununla. En son bununla güzelce elyafı yatırıp hava kabarcığı kalmayacak şekilde yüzeye yapıştırdıktan sonra şöyle bir spatula daha var. Şu kısmı kauçuk.
Bununla da alıp elyafı şöyle güzelce yatırıyoruz. Hem üzerinde mesela şey olabilir. Ruloyla sürerken el epoksiyi bu bölgeye biraz fazla sürmüş, bu bölgeye biraz az sürmüş olabilir. İşte bununla böyle çekerken o elyafın üzerindeki epoksi uygulama farklılıklarını da bertaraf etmiş oluyoruz. Epoksinin fazla olan yerlerdeki epoksiyi sıyırmış, az olan yerlerdekini de tamamlamış oluyoruz. En son bununla işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Ondan sonra ikinci perdeye geçiyoruz. Şimdi bir iki perde geçtikten sonra buradaki epoksi yavaş yavaş bir saat sonra diyelim, hadi bir iki saat sonra yavaş yavaş çekmeye başladığında kendini buraya tekrar inceliyoruz. Ufak bir hava kabarcığı vesaire var mı diye. Çünkü en istemediğimiz şey yüzeyle elyaf arasında hava boşluklarının kalması. Eğer öyle bir durum varsa artık onu ezerek mezerek çıkarmanın imkanı yok. O zaman falçatayla o hava kabarcığının olduğu yere küçük bir çizik atıyoruz. Ondan sonra tekrar ruloyla ıslatıyoruz. Orayı epoksi yediriyoruz. Ondan sonra tekrar eziyoruz, onu basıyoruz ki o attığımız falçatayla küçük bir çizikten içerideki hava dışarıya tahliye olabilsin diye. Bu şekilde özene bözene bu işi yaptık. Şimdi sıcaklıklardan bahsedeyim, uygulama sıcaklıklarından. Normalde epoksiyi on iki on üç derecenin altına düşen sıcaklıklarda uygulamıyoruz. otuz derecenin üzerindeki, otuz otuz iki derecenin üzerindeki sıcaklıklarda da uygulamıyoruz. Bizim aralığımız bu. Ha, bir iki derece şaşabilir. Ama gördüğümüz o ki elyaf kaplayacaksak bu kadar geniş bir aralık oldukça daralıyor. Yani şöyle diyeyim, bu elyafı kapladığımızda sıcaklığın yirmi yirmi bir derecenin üzerinde olmaması gerekiyor. on beş on altı derecenin, on altı hatta on altı on yedi derecenin de altında olmaması gerekiyor. Şöyle diyeyim, on yedi derece ile yirmi bir derece arasında ortam sıcaklığının olması gerekiyor. Nem zaten düşük olması gerekiyor. Nemli bir ortamda bu uygulamayı yapmayacağız. Şimdi geçen videoda bu, e, elyaf kaplamadan önceki videoda, iki, üç dört gün önceki videoda burada soba yoktu. Şimdi sobayı da kurduk ve elyaf uygulamasını gece yaptık. Şimdi gündüz bu sera naylonu birazcık güneş gördüğünde hemen otuz dereceleri içerisi çok hızlı bir şekilde buluyor. Hatta bugün mesela gündüz öğlen vakti en sıcak zamanda derecede otuz altı otuz yedi dereceleri gördüm. Düşünün yani.
Bu sıcaklıklarda bu işin yapılabilmesi mümkün değil. E biz de karar verdik. Mehmet abi, Enver, ben gece yapalım dedik. Akşam altı gibi yedi gibi başlayalım. Artık ne zaman iş biterse. Öyle üç saat çalışacağız, beş saat çalışacağız değil. Götürü usulü. Sabah biterse sabah. Şimdi iki bu tarafı kapladık. iki kat. iki kat da diğer tarafı kapladık. Her bir kata başladığımızda bitirene kadar çalıştık. Mesela akşam altıda başladık ilk kata. Gece dörtte bitti. Sabaha doğru dörtte bitti. Tamam. O gün ilk kat bitmiş oluyor. Şimdi ikinci kat üstüne uygulamak için çok fazla vakit geçirmemek lazım. Yani iki gün sonra, üç gün sonra uygulayacağım derseniz ilk kat epoksi camlaştığı için, iyice sertleşip tam kürlendiği için zımpara yapmanız gerekiyor üzerine. Tüm yüzeyi zımparalayıp ondan sonra ikinci katı. Ya da bizim yaptığımız gibi akşam altıda yedide başlayıp birinci kata, sabaha doğru bitirdiğimizde ikinci kata fazla oyalanmadan ertesi akşam altıda başlamış oluyoruz. Böylece arada gündüz sıcağını yiyen bir on on iki saatlik süre bırakmış oluyoruz. Hem alttaki katman ele gelmeyecek gibi kurumuş oluyor, hem de bir sonraki katmanı kuru tutacak kadar da kurumamış oluyor. Tam o dengeyi çok iyi sağlamak lazım. Bu şekilde dört gecelik çalışmayla üç kişi bunu kaplamış olduk. Ha, sadece geceleri çalışmadık. Ben şimdi Enver'le Mehmet abi burada yokken gündüz işte sabah beşte altıda yatıp öğlen kalkıp işte bu elyafların birleşim yerlerini zımparalayıp macun gibi yoğunlaştırıp çekip tam düzleyip akşamki bir sonraki katın hazırlığını gündüzden yaptım. Yani benim için nasıl diyeyim, günde on sekiz saatlik bir çalışma söz konusuydu şu son dört gün boyunca. Bu güzel bir tempo. Bu tempoyu hazır böyle yakalamışken tabii her gün on sekiz saat çalışmak pek insan <laughs> sağlığı için de akıl sağlığı için de pek uygun değil ama ara ara bu şekilde tempoyu yükselterek ama asla günde on saatin altına düşmeden bundan sonra bu tekneyi hızlı bir şekilde bitişe götüreceğiz. Kullandığımız elyaf miktarını, epoksi miktarını da söyleyeyim. Şu an bu teknenin gövdesinin dışını, güverteyi hariç gövdesini, karinasını kaplamamız elli iki kilogram elyaf kullandık. elli iki kilogram elyaf kullandık. elli beş kilogram civarında da epoksi kullandık. Yapıştırıcı epoksi reçine. Ama şöyle epoksi reçine elli beş kilogram kullandık, harcadık ama hepsi tekneye uygulanmadı. Şöyle açıklayayım onu. Şimdi bu katmanı yapmak için şöyle bir leğende epoksiyi kardık ya, hazırladık, fırçaladık, sürdük, kullandık bu katı. Epoksi biraz artacak kadar ya, gibi yapıyoruz. Yani yetmeyip tekrar ek yapalım değil. Biraz fazla yapıyoruz epoksiyi. Bu katı bitirdik. Elyafı kapladık. Elyaf işi yapıştı. Şimdi bunun içinde kalan az miktardaki epoksiyi döküyoruz. İçini güzelce temizliyoruz. Yani eski epoksinin üzerine yeni epoksi hazırlamıyoruz. Orada biraz zayiatı artık göze alıyoruz. Biraz ziyan ediyoruz epoksiyi. Ve fırçanın ucundaki rulo hala yaş olmasına rağmen her kat için ruloyu çıkarıyoruz, atıyoruz, yeni temiz rulo takıyoruz. Ki dediğim gibi artık bir saat iki saat geçmiş epoksiyle ruloda da olsa, şeyde de olsa, hazırlama karışım kabında da olsa eski epoksi ile yeni epoksiyi birbirine karıştırmamaya, hep yeni yeni temiz temiz epoksiyle devam etmeye uğraştık. Dolayısıyla az önce gösterdiğim gibi şu rulo paketlerinden on ikilik paketten herhalde bir üç tane üç paket harcadık. Tabii üç paket harcadık da otuz altı tane rulo yaklaşık harcadık. elli beş kilo civarında epoksi harcadık. elli iki kilo elyaf kullandık. Ama bu elli iki kilo elyafın da şöyle kıyısında köşesinde artanları el, epoksi tam kurumadan falçatayla kestik. Taşanları falan. Orada da zannedersem bir iki üç kilo zayiat olabilir elyafta. Yani kırk sekiz kırk dokuz kilo civarında elyaf teknede kaldı. Epoksi de elli beş kilo harcadık ama bunun da yine kırk yedi kırk sekiz kilosu teknede kaldı. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Teknenin üzerinde kırk sekiz kilo elyaf, kırk sekiz kilo epoksi bu kaplama esnasında kullanılmış oldu. Fireler çıktıktan sonra. Şimdi şeye özellikle tekrar dikkat çekmek istiyorum. Her kat yapılırken, mesela buranın katı yapılırken elyafı omurganın diğer tarafından başlattığımız için ve birinci katı mesela omurgayı on santim geçecek şekilde başlattık. Diğer taraftan on santim öteye taşacak şekilde başlattık. Buranın ikinci katını yaparken yirmi santim taşacak kadar öteden başlattık. Dolayısıyla şöyle binmiş oldu.
Şu elimin altında omurga olduğunu düşünün. Şu tarafın katı bu kolum olsun. Omurganın diğer tarafından başladı ya. on santim diğer tarafından. İkinci kat ise yirmi santim diğer taraftan başladı. O da aynı katman iki tane uçucu olup da orada bir şişkinlik, potluk yapmasın diye bu şekilde yaptık. İlk katı yaptıktan sonra şu uç kısımları hafif zımparalayıp epoksiyi macun kıvamına getirip oraları tam yüzeyle sıfırlayıp ikinci katı üzerine koyduk. Dolayısıyla omurga baş bodoslamadan başlayıp kıç tarafa kadar dört kat dört yüz ellilik elyaf kaplanmış oldu omurga. Yüzeyler iki kat dört yüz ellilik elyaf kaplanmış oldu. Her şey planladığımdan, hayalini kurduğumdan çok daha güzel ilerliyor. Kafamda dediğim gibi nasıl yaparız diye büyük soru işareti olan bir konuyu da böylece gayet güzel bir şekilde kısa sürede dört gün içinde ama sıkı çalışarak halletmiş olduk. Bundan sonra işte bunun iyice kürlenmesini bekleyeceğim bir üç dört gün. Ondan sonra komple bir zımpara geçeceğiz. Güzel bir tesviye edeceğiz. Ufak tefek tümsekler, yükseltiler, alçaltılar, onlar bir sıfırlanacak. Gerekli yerlere epoksiyi böyle macun kıvamına getirip spatula ile yoklanacak. Ondan sonra da benim beyaz epoksi astar boyasıyla komple teknenin bu elyaf kaplanan kısmı boyanacak. Ondan sonra da macun diye devam edeceğiz. Macuna başlayacağız. Yani artık macun demek boyama evresine geçildi demek benim açımdan. Gövde bitmiştir şu an itibariyle. Şimdi bunun kapladığımız gibi salmanın da dış tarafını aynı şekilde elyafla kaplayacağız. Onun elyaf kaplama işi biraz daha hızlı olacak, kolay olacak. Alan küçük olduğu için. Orada uygulamayı size biraz daha detaylı bir şekilde kamerayı da yanıma kurup, çünkü bir de tek başıma yapacağım salmanın elyaf kaplamasını. Hem size anlatarak hem sohbet ederek bir yandan da o salmayı kaplarız beraber elyafını. Orada biraz daha uygulamayı da görme fırsatınız olur merak eden arkadaşlar için. Bir de sıcaklıktan bahsediyordum. O lafım yarım kaldı. Şimdi on yedi ile on sekiz derece ile yirmi derece arasında iki üç derecelik bir sıcaklık bizim için ideal ya. Gece yapmamızın nedeni bu işte tam. Gündüz sıcaklığı düşüremeyiz burada. Yani otuz otuz beş derecelere gelmiş bir sıcaklığı on yedi on sekiz dereceye düşürme şansımız yok. Dolayısıyla gece yapalım.
Sıcaklık normalde on beş derece civarında oluyor gece. Akşam on sekiz yirmi derece, yirmi iki derece oluyor. Onu bizim istediğimiz sıcaklık aralığında tutmamız kolay oluyor. Mesela gece yarısından sonra bir iki gibi sıcaklık on altının on beş derecenin altına doğru gelmeye başladığında hemen sobaya iki tahta atıyoruz. Onu gene on yedi on sekiz derecede tutuyoruz. Böylece ideal on sekiz yirmi derece aralığında bu uygulamayı yapma şansımız oluyor. Ha, düşük sıcaklık olursa mesela on beş derecede de epoksi yapılır, on altı derecede de yapılır ama on yedi on sekizin altına gelmeye başladıkça epoksi, epoksinin kıvamı yoğunlaşmaya başlıyor. Nasıl diyeyim, böyle su gibi akmıyor. Hafif sakızımsı bir kıvam almaya başlıyor. O da epoksinin elyafın içine işlemesini zorlaştırıyor ve uygulamayı zorlaştırıyor. Ve altta yüzeyle elyaf arasında hava kalma ihtimalini arttırıyor. on yedi on sekiz dereceden sonra epoksi artık sıvılaşıyor, iyice su gibi oluyor. Sürdüğümüz yere hemen nüfus ediyor elyafa. Ama yirmi derecenin üzerlerine çıkınca da bu sefer uygulama süresi kısalıyor. Onun için o alan, limitler iyice daralıyor elyaf uygularken. En azından bizim uygulamamızda bu şekilde oldu. Dolayısıyla bu tekne eğer devam edilecekse elyaf işi geceleri yapılacak. Akşam başlanıp artık o kat ne zaman biterse. Normalde bir on saat civarında, sekiz dokuz saat civarında minimum bir katın elyafının kaplanması sürüyor. Zannedersem unuttuğum, anlatmayı unuttuğum bir konu kalmadı. Oldukça detaylı sizlerle paylaşmış oldum bu işlemi de. Dediğim gibi salmanın kaplamasını yaparken elyaf kaplamasında bir daha hem uygulamalı yaparız hem de detaylı bir daha üzerinden geçer konuşuruz. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.